T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Şimdi Bandırma maçı çok önemli ve Ramazan'ın ilk gününe denk geliyor. Ee, bu konuda da yönetimin bazı çalışmaları var herhalde taraftarlarla alakalı. Bunlardan bahseder misiniz biraz?
Biz bunu e, Samsunspor Kulübü Derneği ile görüştük. Sağ olsun onlar da Bennaz Hanım, Savaş Boyar Hocam, Arzu Hanım, e, Ender Hoca ile beraber bir organizasyon kuruyorlar. Belirli aşamaya geldiler. Bennaz Hanım kendi lokantasından, işte bazı sivil toplum kuruluşların yardımı olacak. Belediye başkanlarımızdan da destek istediler. E, belirli bir toparlanma oldu. E, nasıl bir operasyon olacağı, yani kesinlikle olacak. E, derneğin önderliğinde maçtan önce e, çadırlar kurulacak ve taraftarlarımıza iftariyeleri dağıtılacak. Nasıl bir organizasyon olacak? İçinde kimler olacak? Belediyelerle beraber, bir konsorsiyumla beraber maç günü inşallah kimseyi mağdur etmeyecek şekilde Ramazan'ın ilk gününü taraftarlarımızla beraber orada şenlik havasında geçireceğiz. O anlamda Erzurum maçında iyi bir skorla döndüğümüzden bir e, camiada bir ayağa kalktı bununla alakalı. E, sizin huzurunuzda da bu Ramazan'ın ilk gününe denk gelmesinden dolayı taraftarımızın hani ilk gündür işte biraz zorlanacaklar tabii ama bunu e, bertaraf edip hep birlikte orada Ramazan'ın ilk gününde hem Ramazan'a hoş geldin deyip hem çok önemli maçımızda hep birlikte olmamız için sizin de desteğinizle bu kamuoyunu da oluşturalım lütfen. Yani çünkü gerçekten Samsunspor belki de şu an en önemli maçlarından birine çıkacağız. Yani hocam şimdi doğru söylüyor. Önümüzde e, çok maçımız var. Ne kaybediyoruz ne kazanıyoruz bu maçta bir şey ama kağıt üstünde baktığımızda en önemli maçlarımızdan birine çıkıyoruz. Ve taraftarımızı orada her koşulda bekliyoruz. Yalnız şöyle de bir durum var. Daha önce de oldu bu. Ee, iftar organizasyonu kolay bir organizasyon değil. Lokantalarda bile insanlar beklerken beş yıldızlı yerlerde bile iftariyelerini alırken sıkıntı yaşıyorlar. Yani beklenti orada yine her zaman yaşadığımız camia problemlerini lütfen yaşamayalım. Taraftarımıza da bunu anlatalım. Yani orada mümkün olduğu kadar iyi niyetli bir insanları mağdur etmeyecek bir organizasyon olacak. Kaş yaparken göz çıkarmayalım lütfen. O anlamda da hani iftariye beklentisi çok, böyle herkes gittiği an yani beş bin on bin kişinin geldiği bir yerde açık alanda ne kadar imkanlar doğrultusunda olabiliyorsa o şekilde olacak. O anlamda da taraftarımızı da bir şimdiden bir anlayışa sürüklememizde fayda olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Samsunspor'daki gelişmelerden anında haberdar olmak için YouTube T V Kaya kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.